Evet, buradayız, buradayız. Karayipler.
Buradayız.
<laughs> Bu kadar cefa çektik, şimdi biraz da sefa zamanı.
Karayipler. Burada da kalabiliriz yani.
Tüm sefalara selam olsun. <laughs>
Basketbol maçının rövanşındaki ödül işte burası.
Evet, biraz bekle 2 dakika, şu anda yeni daha bağlantı oldu. Evet, arkadaşlar büyük final öncesinde birlikteyiz. Ne kadar birlikte olacağız bilmiyoruz şu anda. Ama şu bir gerçek ki canlı yayındayız. Dominik Cumhuriyeti'nden şu anda 4 finalistle birlikte canlı yayındayız. Tebrik ediyoruz.
Selam olsun Türkiye.
Selam olsun. Az kaldı. Az kaldı.
Geliyoruz.
Evet, sizi seviyoruz diyenler, alkışlar, Yasin diyenler, vay be. <laughs> Yasin'in fanları şu anda işareti aldı.
O fanlar çok tehlikeli.
Evet, arkadaşlar biraz sonra canlı yayında parkurda olacaksınız ama tabii ki ödül hayata geçmesi gerektiği için, verilen bir söz olduğu için şu anda
Ve sözler hep tutuldu burada.
Evet, hep tutuldu.
Bütün sözler tutuldu burada.
Burada verilen sözler tutuldu.
Sözler.
Basketbol maçının rövanşı işte burası. Burası Alaçatı değil, burası Karayipler.
evet.
Ve bize ayrılmış kocaman bir deniz. Kimse yok. Sadece biz varız.
Açız ama mutluyuz.
Ben gerçekten söylüyorum.
Gerçek doğru.
10 yıldır Domine geliyorum. Hiç görmedim. Tam anlamıyla. Evet.
Ve bize ayrılmış kocaman bir deniz. Kimse yok. Sadece biz varız.
Açız ama mutluyuz.
Ben gerçekten söylüyorum.
Gerçek doğru.
10 yıldır Domine geliyorum. Bak bu denizi böyle boş hiç görmedim. Tam anlamıyla gerçekten bizden başka hiç kimse yok. Yani şu anda.
Bir de kelebekler var. Şu an kelebek göçü olduğu için o da.
Abi yalnız sen de tekneyi çok yavaş ve kontrollü.
Baksana bomboş.
Evet, gayet sakin geldik.
Biz buraya gelirken kimsenin hızla geldiğimizden haberi yoktu.
Sakin.
Uçuyorduk havaya.
Biz bir Allah biliyor.
Ha, gayet sakin geldik lütfen arkadaşlar. Sakin geldik. Gayet sakin sakin. Dalga yapmadan, dalga yapmadan güzel bir seyahat oldu. Evet, duygularınızı alacağım şimdi birer birer. Berkan senle başlayalım. Duygu patlaması nasıl belli?
Abi kendimi inanılmaz hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. Yani bu adaya geçtiğimiz hep beraber buraya son zamana kaldık dördümüz. Bir şekilde hala savaşmaya devam ediyoruz.
Durdurak yok. Devam savaşmaya. Devam.
Ben de ayağa kalkayım.
Evet.
Çok az bir zaman kaldı. 2 gün sonra inşallah Türkiye ile buluşacağız. Çok heyecanlıyım o yüzden ve bütün korkularımı yendiğim gibi bugün hız korkumu da galiba bir tık yendim.
Bir tık ama iki tık olabilir.
İki tık işte dönüşte, aynen iyi geldik.
Sen çünkü iyi geldik gerçekten, evet.
Dönüşte de o son tıkı da götüreceğim.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Muhteşem bir deniz, muhteşem bir hava ve muhteşem bir yatta hep beraber sonlara doğru geldik ama asla pes etmedik. Açız ama mutluyuz.
Elimiz asla yok. Şaka bir yana Acun abiye tekrar teşekkür ederim basketbol maçlarına rövanşı için. Bu ödülü biz hak ettik. Never give up.
Atlıyor muyuz?
Denize atlamak yasak mı yani?
O zaman başlıyor muyuz arkadaşlar deniz olayına?
Hayır. Evet.
Berkan.
Abi.
Dur. O bir dakika, bir dakika, dur. Burası boy vermeyebilir ha, tarihe geçme. Buradan hastane gitmeyelim.
Hayır hayır.
Ya boy vermiyor olabilir ha.
3, 2, 1. Hoppa! Hadi çocuklar.
Gel birlikte gel.
Gel birlikte gel.
Girmem diye bir sistem yok.
Ya.
Evet.
Tamam hadi gel tamam. Çantadan düştü. Ha buradaymış.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Ben bu sırada size yorumlar okuyayım. Çok güzel. Hadi.
Hadi canlı yayın ama.
Başka. Vallahi neler var neler. Yani sağ olsunlar. İlgi yüksek.
Açız.
Yemek vermiyorlar.
Açız ama Karayip Denizi'nde tekneyle denize giriyoruz.
Arkadaşlar bir şeyi hak etmek istiyorsanız önce yemek vereceksiniz. Emeksiz yemek yok. <laughs> Emeksiz yemek yok.